Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, bir dakika. Ben Valkür açtım arkadaşlar. Ondan sonra mızraklı goblin, bir de goblinler vardı. Bu da aslında goblinler. üç goblin. Okçu yerine kullan arkadaşlar. Dediğim gibi önerdiğiniz bir şey varsa E, alta yazın arkadaşlar. Bu arada galiba atmadım. Bu ikinci olabilir ya da birinci. E, Clash Royale oynuyorum işte. Valkür falan açtım arkadaşlar. beş şu anda, bir dakika, savaştan sandık yok. Almak istemiyorum zaten. E, girelim direkt savaşa. Mix. Şimdi güzel, bol şans sana da bol şans. Güzel. Goblin fıçısı at. Direkt şunu atalım biz. Oo, bayağı güçlüymüş lan. altı levelmiş. Bombacı atalım arkadaşlar. Bir tane cadı atalım. Mırza, hemen mızraklı goblinleri atak. At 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 at. At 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 at. Silahşör. Ya bebek ejder bende yok. Oo. Attı vallahi atacağını. Gene goblin fıçısı attı ya. Ne lan? Aldı birinciyi ya. O bayağı da iyiymiş ha. Biz bir alamadık. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Yenildim gençler. Zaten kupadan da anlayabilirsiniz. Ya abi. Ya aman. Olmadı ya. <coughs> Bir dakika. Yükseltelim gençler. üç liramız kaldı. Lan bir lira lazım. Alıyorum gençler ya. Bir dakika.
Tamam, şunu yükseltelim. Güzel. elli oldu. Bu da bu da bir şey bir şey verdi işte. Bir dakika. Ee, devam ediyoruz gençler. Ee, üst sev beşinci seviye bombacımız var artık. Ee, <clears throat> başlıyoruz. yedi. Tamam, Valkürüm alır onları. Hadi Valkürüm. Canlı Val Abo. Silahşör atak hele. Lan silahşör lazım, dur. Tamam. Yenilmeyeceğim. Aha. beş seviye. Hadi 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 hadi. Vurmadan ölür o. Vurmadan ölür çocuğum o. Valkür time. Abo. Bir tane as. Oho, tekte götürdü. Hadi. Tamam, aldık. Burayı aldık. Şimdi hemen diren direkt şuraya yüklenelim gençler. Silahşör attım gene ya. Cadı yok. Hadi cadı. Canlansana. Tamam. Unbelievable. Unbelievable. Tek dedi. Tek at. Attı. Tek dedi. Oh. <clears throat> Bir dakika, yirmi bir, yirmi, on sekiz saniye kaldı gençler. Bu ne lan? Ha. Of. Bunu hiç sevmem. Onları da sevmem. Koymalarını da sevmem. Bebek ejderi de sevmem. <clears throat> Hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler. Alırsınız lan siz. Hadi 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 hadi.
Ben güveniyorum size. Siz yaparsınız. Karşınızda kimse duramaz. Tarihler yazdık size. Destanlar yazdık çocuğum. Hadi lan. Şimdi oraya bir bomba attım, işimiz biter ha. Füze mi bomba mı neyse. Bak dedim ya. Ama alırız biz. Alırız. otuz saniye kalsın. Öyle bir şey yaparız ki saniyesi bile kalmaz. Çalıntı. Of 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 of. Harika bir an. Harika. Şimdi arkadaşlar ikinci arenaya bir dakika, eğitim kampı ne lan? Ha, yükseliyordu böyle. Eskisine gitti. İkinci arenaya yükselmemiz için dört yüz kupa. Aa, bin dört yüz kupa. Şuna geldiydi. Bir dakika. Tamam. İyi gençler. Ee, şunu açak da kurtulayım hele. Gıcık kaptım. İğrenç zaten bu. İşte sevmem kendisini. Abi iki tane alalım. Yeter bize. Çünkü sandık açmamız lazım. Bölümün sonunda sandık açacağım gençler. <coughs> Of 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 of. Yolla. Yolla. Yolla çocuğum. Yolla. Yolla. Vuramadan öldü. Vuramadan. Silah şurada attık. Bu sanki biraz kötü oldu. Hadi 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 alırsınız lan siz orayı. Oo. Yes, aldık lan. Cadı şurayı hadi lan. Hadi lan cadı, az götür lan, az götür yeter, az götür yeter. Az götür yeter. Ben senden bu fazla başka bir şey istemiyorum. <clears throat> Hadi lan cadı, cadı aradan aradan gidiyor ya. <clears throat> Hadi cadı. Yes, hadi. Come on. Oğlum bu neydi? Yendik. Yendik. otuz kupa. Yes, bir altın sandık daha aldık. Taş sandık. Güzel. Güzel. Yes. Harika. Harika. Adamsın. Adamsın sen çocuğum. <clears throat>
Meyvesi de sökülmüş. Hani bir şey olmaz.
altı yüz yirmi bir şeyimiz kaldı. <clears throat> Yeni kart geldi. Güzel. Ama bunu kullanmayı sevmiyorum ben. Genellikle ben bunları kullanıyordum ama yeni başladığım için buna bayılırdım abi. Of. Severdim, favorimdi. Yıldırım'ı da severdim. Ben buna teneke derdim. Teneke kafa. Yani ismi öyle değil de ben teneke kafa diyorum. Şimdi bir dakika, bir tane de klana katılalım. Katılalım. Tamam, yüz altın da aldık gençler. yüz altın. Of. Harika. Şunu alalım gençler. Şunu açalım hemen. Şunu yükseltiyor falan filan işte. Bu da pek iyi değil ya aslında. Güzel. Şunu açalım. Oo. Kart isteyeyim. Şu goblinlerden istek bir tane alsak zaten yükseliyor. Ee, bir dakika. dört G T. Neyse gençler, bugünlük bu arada için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videosu gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.